Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle sıradaki konumuz olan kaynaklı birleşim. Evet. Kaynaklı birleşime tıkladığımızda arkadaşlar, ee, şimdi bunun farkını bir gösterelim. Ee, öncelikle kaynak yapmamız istediğimiz e, kolonumuzu seçiyoruz. Daha sonra sağ tuş yaptıktan sonra kaynağı yaptırmak istediğimiz e, malzemelerimizi seçip sağ tuş yaptığımızda e, görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde kaynağını yapmakta arkadaşlar. E, fazla çıkan malzemeleri de kesip bu şekilde birleştirmesini yapmakta. E, biz kaynağı çift tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi <clears throat> bizim ayarlar e, mevzumuz yine çıkmakta. Burada kaynak kalınlıkları ile ilgili e, sadece ayar yaparken burada biçim konusunda bize yardımcı olmakta. İşte e, bileşen ele, ele, elemanları kesmemizi söylemiş e, ya da oymamızı söylemiş. E, ikisinden birini tercih ederek e, gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi e, işlem yapabilirsiniz. E, bizim <clears throat> kaynak olayımızda birleştirmesi de bu şekilde oluşmakta arkadaşlar. E, isterseniz bir de şurada e, boru türü var. E, kolonumu seçtim. Daha sonra borumu seçtim. Sağ tuş yaptığımda görmüş olduğunuz gibi e, kaynağımı bu şekilde yapmış oldu arkadaşlar. E, peki ters seçersem nasıl bir e, şey ortaya çıkacak onu görelim. E, borumu seçtim. Sağ tuş yaptım. Kolonumu seçtiğim zaman görmüş olduğunuz gibi kolonun da e, uzantısını kesip boruyu üst tarafa almış oldu. Bu şekilde bir e, kaynak çeşidimiz var. E, alt taraftan tutup sildikten sonra eski haline dönmüş oluyoruz. <clears throat> Başka ne gösterebiliriz? E, şunu tekrar bir deneyelim şu şekilde. Görmüş olalım. Evet arkadaşlar. Sıradaki komutumuza bakalım. E, çift levhalı çerçeve köşe birleşimi. E, buna tıkladığımızda üzerine <clears throat> köşeye giderek bir e, birleşim yapalım. Burada kaynak var mıydı? Kaynak vardı. E, başka bir e, yere geçelim. Evet. Şimdi buradan geldim. E, buraya bu şekilde tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde birleştirme işlemi yapmakta. Daha önceki komutlara benzer bir tane komut vardı. Aynı bu şekildeydi arkadaşlar. E, dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. E, işte gövde levhasını arka taraftan e, bunu iptal edebilir. E, çapraz levhasını bu taraftan yine kaldırabilirsiniz.
E, tepe, tepe ve berkitme e, levhalarıyla ilgili e, işlemlerinizi buradan da tekrar e, oynayabilirsiniz. Zaten bol bol pratik yaparak, e, oynayarak, ayarlarını değiştirerek bu şekilde daha çok öğrenme safhasını yaşamış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi çapraz levhalarıyla ilgili örnekleri var. Normalde bu şimdi diyebilirsiniz hocam bu e, kaynaklama civata ne arıyor burada? Arkadaşlar bu da bu e, bu şekilde yapılan bir birleşme türü. Yani bir sürü zaten birleşme türü var. Önemli olan e, işleminize uygun, tasarımınıza uygun <coughs> pardon e, bol bol pratik yaparak komutların, e, birleştirmelerin nasıl bir görev üstlendiğini ya da nasıl bir işleme aldığını görmeniz, tanımanız, e, bunun sonucunda neye, nerede, nasıl karar vereceğinizi e, anlamış olursunuz zaten. E, evet, buna da tamam diyoruz. Gelelim. Başka neyimiz var? Biz ona bakalım arkadaşlar. E, kutu boru profiller için kaynaklı birleşim. Buna inceleyelim arkadaşlar. Yaklaşalım şuraya. Ee, <clears throat> Şimdi kutu boru profiller için e, kaynaklı birleşime geldik arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi borunun üzerine e, yaklaşıp tıkladığımda şu şekilde karşı taraftan e, içini keserek bizim ve ortasını boşaltarak iç kısımdan geçmemizi sağlıyor. E, isterseniz bunu bir silelim. E, taşı komutu diyerek bir yukarıya çıkartalım bunu. Şu üst kısımdan tuttum. Şu yukarı bölüm noktasına bıraktım. E, görmüş olduğunuz gibi zaten şu an içinden geçiyor. Bunu kaynaklı birleşimde görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ben yaparsam, şunun altı yüz bir yaptığımda acaba bir şey göstermek istiyorum size. Evet. Heh. Ee, kaynak dışı birleşimde geldim tekrar. Ee, bu şekilde okey'i verdim. Şimdi arkadaşlar kaynağa tıklayıp girdiğimde görmüş olduğunuz gibi bizim <clears throat> e, sadece gövdeyi kes ya da e, aksta kes diye seçeneklerimiz var bizim. Karşıdan gelen profilin e, iç kısmıyla değil de kolonun içini boşaltarak arkadaşlar bu şekilde bir birleşme yapmakta. E, çevresinde çepeçevre kaynak olarak yerleştirmekte görmüş olduğunuz gibi. Buradan kaynaklardan, ayarlardan tipler yaptıktan sonra e, tamam diyorsunuz. E, gelelim isterseniz <clears throat> şöyle bir şey deneyelim sizle. Bir hazırlık yapalım.
Şunu şu şekilde aldık. Kotunu yine e, bin olarak yaptık. Şunu şuradan silelim. Sildim. Daha sonra çelik kısmına geldim. Bir kiriş oluşturdum. Şunu köşesinden köşesine verdim. Şöyle bir açı yakalamak amacıyla. Şu iki tarafı da şöyle bir boru olarak alayım. Tamam diyeyim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi böyle bir birleşimimiz olacak. Nasıl bir sonuç verecek beraber görelim. Şimdi bakın, buna da tıkladığımız gibi görmüş olduğunuz şekilde e, bir açı yaparak çevresine kaynak işlemi yapmış oldu. E, isterseniz şurada bir işe yarıyor mu ona bakalım. <clears throat> Çok pardon. E, görmüş olduğunuz gibi burada da bu şekilde bir e, işlem yapıyor. İleriye doğru gidelim arkadaşlar. Şu an program kasıyor. Neden kastığını anlamaya çalışıyorum ama ee, burada da yine aynı şekilde bakın boruyu seçtiğimde de bu sefer kolonun iç kısmını boşaltarak e, ileriye doğru e, mesafe vermemi istiyor ve çevresinden çepeçevre kaynak yapmakta. Evet, bu kutular için, e, borular için kaynaklı e, birleşim bu şekilde. Şimdi kaynaklı çerçeve köşesi mahya birleşimi arkadaşlar. Buna gelelim. Ee, bunu şurada oluşturmak daha mantıklı. Evet. Şurada bir kaynak var. Öncelikle şu kaynağı bir silelim. Daha sonra şurada bir he, bu kendi girintisi zaten. Ee, <clears throat> buna geldiğimde arkadaşlar şu şekilde okey verdim. Ee, şu kolonu da sileyim. Görmüş olduğunuz gibi de e, fazlalığı buradan kırparak e, bizim rijitlerimizle beraber berkitme levhalarıyla bu şekilde bir tip oluşturuyor arkadaşlar. E, tip şeklinizde işte gövde levhasını şuradan şöyle göstereyim. E, çapraz levhasını ya da guse e, levhasını e, kaldırarak e, işlem yapabiliyorsunuz. Şu an bunları ekleyelim. E, şeklimizi de tam anlamıyla görmek için. E, tepe ve berkitme levhalarıyla ilgili buradan ayarlarımızı yapabiliriz. İsterseniz alt kolonun e, eni kadar enini büyütüp e, burasının çıkmasını sağlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Kesimler kısmında Yine bu e, berkitme levhalarının köşeleriyle ilgili ayarlar yapabilirsiniz buradan. E, gövde levhasına geldik. Arkadaki şu kare gövde levhasını e, ölçüleriyle oynayabiliriz. Çapraz görmüş olduğunuz şu çaprazla ilgili ölçülerimizi oynayabiliriz. E, guse levhaları şu alttaki kiriş ve e, alttaki levha, üçgen levha, ona bağlı olan levhamız şu arkadaki ve alttaki kısımdaki levhaların ölçülerini, ayarlarını değiştirebiliriz. E, kaynaklarla ilgili istediğiniz ayarlamaları yaptıktan sonra buna da tamam diyoruz arkadaşlar. Gelelim <clears throat> kaynaklı birleştirmede e, kutu boru profiller için e, çerçeve köşesi birleşimi. Şimdi buna tıkladığımızda gidelim şu karşıya. E, boruya getirdiğimde mouse'u görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir e, çıktı veriyor bana. E, eğer ben bunu kirişe getirirsem arkadaşlar yine aynı şekilde bir e, ölçüm alıyorum. Şurada kaynaklı olanı sileyim, belki etki eder diye düşünüyorum. E, geldim tekrar şu şekilde her iki tarafa da çektiğimde aynı sonucu alıyorum. Evet. Tamam dediğimde görmüş olduğunuz gibi e, burada kolonun üst kısmını silerek levhalar oluşturuyor. Görmüş olduğunuz bu boruya e, paralel aynı açıda iki tane levha. Arkasına kapaklar kapatıp e, yarım aylar yaparak üç adet bu şekilde birleştirmesini sağlıyor. Şimdi guse levhasını görmüş olduğunuz şu alt kısımdan kaldırabiliriz ya da berkitme levhalarını kaldırabiliriz arkadaşlar. E, ben bunları şu anlık işaretledim. Şurada guse levhasını görmüş olduğunuz gibi. E, tekrar OK dedim. Tepe ve berkitme levhaları ile ilgili e, ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. E, B bir bizim zaten boru çapımız şeklinde. E, o yüzden burada ölçüleri çıkmamış ama siz yine de e, ölçüleriyle oynayabilirsiniz. E, bulonlarla ilgili işte şurayı dört yaparak e, bulon sayısını büyütebilirsiniz arkadaşlar. E, ölçüleriyle oynayabilirsiniz. Mesela metrik on ikiymiş. Ben bunu metrik yirmi dört olarak e, çıkarttım. Şu tarafta birazcık yanaştı. Ayarlamaları da bu şekilde yapabiliriz. Bu levhası ile ilgili e, mesela on milim yüzde yüz vermiş burada. E, siz bunu H bir demiş. H biri iki yüz yaparsak nasıl bir sonuç çıkar? Aşağıya doğru bir sonuç çıkar. Daha mukavemetli olur kanısındayım. Kaynaklarla ilgili ayarımızı da yaptıktan sonra e, tamam, tamam diyerek arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, gelelim <clears throat> Burada tek levhalı çerçeve köşesi birleşimi. Buna da tıkladığımızda mesela bunu e, nereye yapalım? Yapacak yer kalmamış. Hadi şunu silelim. Şunu da silelim. Geldik tek levhalı tek köşe çerçevesi birleşimine. Az önceki <clears throat> bizim şu alttaki levhamız e, çift levhaydı. İsmini oradan alıyordu. Bu tek levhalı, yine ismini buradan alıyor arkadaşlar. Aslında e, değişen tek şey bu arka, altta bulunan e, birleştirme levhası. E, başka bir değişikliği yok. Ölçülerini yine istediğiniz şekilde ayarlayabilir. E, birleştirme bulanlarıyla değişikliklerinizi yaptıktan sonra tamam diyebilirsiniz. E, kaynaklı birleştirmelerde de e, göstereceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki bizim konumuz kutu ve boru profiller için e, bindirme levhaları e, komutu olacak. Bunların birleşimiyle ilgili komutlar olacak. E, kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.